Hoş geldin be ya. Şöyle çarşıya gitsem hiç fena olmaz. Üf, ne yapsam ya? Aha buldum. Tiky'yi arayayım. Alo Tiky. Çarşıya gelsene ya, çok sıkıldım. Tamam hadi bekliyorum. Ne yapıyorsun Tiky? Ben de iyi valla. İnternet kafeye gitsek güzel olur aslında. Hadi gidelim o zaman. Tamam hadi başlatıyorum. Ne ara süre doldu ya? Ben de yavaştan eve gideyim.